Yalnızlığın seni besleyen bir inziva mı yoksa içini oyan bir hapishane mi? Bu sessizliği sen mi seçtin yoksa o mu seni seçti? Tüm bu soruların cevapları bir yana, az sonra belki de hiç fark etmediğiniz gerçeklerle yüzleşip istemediğiniz yalnızlığınıza son vereceksiniz. Yalnızlık tek bir kelimeyle iki ayrı ülkeyi işaret eder. Biri kendi içine açılan, besleyici bir ada, diğeri insanı içten içe oyan ıssız bir çöl. Bu iki ülkeden ilki tercih edilen yalnızlık. Kapısı içeriden kilitlenen, misafirinin kendimiz olduğu, dikkatin dış uyaranlardan çekilip içe döndüğü bir alan. Nörobilim dilinde kişinin isteğine bağlı bu tip bir yalnızlıkta zihnin varsayılan modu devreye girer. Kişi geçmişini ve olası geleceklerini daha sakin bir aynada seyreder. Anıların ve ihtimallerin arasında anlam örgüleri kurar. Bu yüzden gönüllü yalnızlık yazıya, müziğe, düşünceye iyi gelir. Yaratıcılığı besler. Duygular regüle olur, dikkat toparlanır, benlik sınırları netleşir. Sabahın erken saatindeki yürüyüş, telefonsuz bir kahve molası, dua ya da meditasyon. Seçilen sessizlik dışarıdaki gürültüyü sustururken içerideki sesi berraklaştırır. Ben ne istiyorum? Ben kimim? Bu yalnızlık türü insanı insanlardan koparmak için değil, ilişkilere daha sahici döndürmek için vardır. Çünkü başkalarıyla kuracağımız bağın niteliğini önce kendimizle kurduğumuz bağ belirler. İkinci ülke duygusal yalnızlıktır. Etrafın kalabalık olsa bile içinin boş, bağlantısız ve anlaşılmamış hissettiği yer. Burada mesele fiziksel tek başınalık değil, anlamlı bağların eksikliğidir. Psikoloji literatürü algılanan sosyal desteğin azalmasıyla artan stres tepkilerini, düzensiz uyku kalıplarını, yineleyen olumsuz düşünmeyi ve kaygı-depresyon döngülerini birlikte anıyor. Bu koşullarda beyin tehdit algısına benzer bir alarm haline geçer. Kişi daha tetikte, daha kırılgan, daha çabuk yorulur. Topluluk içinde bile kimse gerçekten beni görmüyor duygusu ilişkileri yüzeyselleştirir. Samimiyetin yerini rol yapma alır. Zamanla benlik algısı bulanıklaşır, ne istediğini söylemek güçleşir, sınırlar esner, evim duygusu kaybolur. Aynı sessizlik birinde inziva, diğerinde tecrit. Aradaki çizgi çoğu zaman şu soruda saklıdır. Bu yalnızlık seçilmiş mi yoksa bana dayatılmış mı? Tercih edilen yalnızlık dinginlik, merak ve enerji bırakır. İnsan içten dışa doğru açılır, üretmek ve paylaşmak ister. Duygusal yalnızlıksa daraltır. Bedende ağırlık, zihinde sis, ilişkilerde kaçınma bırakır.
Biri benliği güçlendirerek ilişkiye davet eder, diğeri benliği inceltip ilişkiden kaçırır. Buradaki amacım yalnızlığı romantize etmek ya da toptan mahkum etmek değil, İki uç arasındaki köprüyü görünür kılmak. Çünkü çoğu zaman biri diğerine dönüşür. Besleyici yalnızlık doz kaçınca kabuğa, duygusal yalnızlık doğru temas ve öz şefkatle tanışınca şifalı bir sükunete. Yol haritası büyük hamlelerde değil, küçük ritüellerdedir. Günün belirli saatlerinde ekranı kapatmak, iç sesi duymak için kısa bir yazı pratiği, iyiyimin ötesine geçen tek dürüst bir sohbet ve kendine şu cümleyi kurmak. Yalnızlığım bir sinyal, benden bana gelen bir haber. Bu içerikte daha ziyade duygusal yalnızlıkta belki de hiç fark etmediğimiz ve dolayısıyla istemeden yaptığımız hatalara değineceğiz. Yani tercihimiz olmayan yalnızlığın temellerine göz atacağız. Dilerseniz hemen ilk ve en sık yapılan hatayla başlayalım. Kendimizi başkalarıyla kıyaslamak. İnsanoğlunun en temel eğilimlerinden biri kendini başkalarıyla karşılaştırmaktır. Bu, psikolojide sosyal karşılaştırma kuramıyla açıklanır. Kuramın sahibi Festinger'a göre insanlar kendi yeteneklerini, başarılarını ve değerlerini anlamak için diğerleriyle kıyaslama yapma ihtiyacı hisseder. Aslında bu eğilim biyolojik ve evrimsel bir köke dayanır. Topluluk içinde konumumuzu bilmek hayatta kalma şansımızı artırmıştır. Fakat modern çağda bu mekanizma özellikle sosyal medyanın yükselişiyle birlikte bireyin ruh sağlığı için zararlı bir hal almıştır. Bugün her gün elimizde tuttuğumuz telefonlar adeta devasa bir vitrin görevi görüyor. İnsanlar yalnızca hayatlarının en parlak, en güzel anlarını paylaşıyor. Gülümseyen yüzler, kusursuz tatil kareleri, başarılı iş anları, romantik yemekler. Bu içerikler çoğu zaman kurgusal bir bütünlük yaratır. Perde arkasındaki tartışmalar, başarısızlıklar, sıkıntılar görünmez kılınır. Sosyal medya kullanımının yanıltıcı yakınlık ve sahte bütünlük duygusu yarattığı, bunun da öz saygıyı zayıflatarak yalnızlık hissini artırdığı çeşitli çalışmalarda tartışılmıştır. Sosyal karşılaştırma iki biçimde gerçekleşir. İlki yukarıya kıyaslama, yani daha başarılı, daha mutlu görünen kişilerle karşılaştırma yapma. Genellikle kıskançlık, yetersizlik ve yalnızlık duygusunu tetikler. İkincisi aşağı kıyaslama, yani daha zor durumda olanlarla kıyaslama. Kısa süreli rahatlatır ama uzun vadede tatminsizliği besler.
Özellikle ergen ve genç yetişkinlerde sosyal medyada yapılan yukarıya kıyaslamanın depresyon ve yalnızlık skorlarını artırdığı birçok araştırmada rapor edilmiştir. Nöropsikolojik düzeyde kıyaslama sırasında beynin ödül merkezlerinin aktif hale geldiği, başkalarına bakmanın dopamin salınımını tetiklediği gösterilmiştir. Bu dopamin kısa süreli ve yapaydır. Zihin aynı tatmini bir süre sonra elde edemediği için daha çok kıyaslamaya yönelir. Bu da bağımlılık benzeri bir döngü yaratır. Döngünün sonunda kişi kendi iç değerini unutup yalnızca başkalarının hayatına göre kendini ölçmeye başlar. Onlardan gerideyim düşüncesi sosyal izolasyon ve değersizlik hissi doğurur. Kültürel bağlam da önemlidir. Bireyselci kültürlerde kıyaslama rekabet ve performans üzerinden, toplulukçu kültürlerde roller ve beklentiler üzerinden işler. Ama sonuç benzerdir. Kişi öz değerinden kopar ve başkasının ölçülerine hapsolur. Kıyaslama yalnızlığı şu mekanizmalarla büyütür. Yetersizlik algısı, biz ve onlar ayrışması, öz saygı kaybı ve içe kapanma. Çözümse tamamen kıyaslamayı bırakmak değil, onu yönetmektir. Farkındalık geliştirmek, sosyal medyanın vitrin doğasını unutmamak, yalnızca dünkü halimizle kendimizi kıyaslamak ve düzenli kabul pratiği yapmak kıyaslamanın yıkıcı etkisini azaltabilir. İkinci hata ise sürekli meşgul görünmek. Modern çağda meşgul olmak neredeyse bir unvan gibi. Toplantılar, yapılacak listeleri, bitmeyen mesajlar. Ancak bu koşuşturma derinde büyük bir yalnızlığı örter. Psikoterapi literatüründe bu davranış kalıbı sıklıkla bir kaçınma stratejisi olarak tanımlanır. İnsan kendi duygularıyla yüzleşmemek için işleri büyütür, ajandasını tıka basa doldurur. Meşguliyet, yalnızlığın üzerini örten bir maskedir. Fakat maskeler korumaz. Sadece erteleyerek sorunu büyütür. Yoğun iş temposuyla yalnızlık arasında pozitif ilişki gösteren çalışmalar, kendine vakit ayırmayan bireylerin zihinsel dinlenme ve duygusal düzenleme kapasitesinin azaldığını ortaya koyuyor. Bir gün içinde yüzlerce kişiyle temas edebilir ama hiçbiriyle gerçek bağ kurmayabiliriz. Sosyolog Zygmunt Bauman'ın akışkan modernite kavramında işaret ettiği gibi hız ve çekicilik ilişkileri yüzeyselleştirir, birey kendini sürekli meşgul hissetmesine rağmen ait olamadığı için yalnızlaşır. Sürekli meşguliyet yalnızlığı artırır. Artan yalnızlık da meşguliyeti körükler. İnsan yalnız hisseder. Bu duyguyu bastırmak için daha çok işe gömülür. Kendine ve sevdiklerine vakit ayırmadığı için daha da yalnızlaşır. Bu kısır döngü sonunda tükenmişlik gelişebilir. Tükenmişlik sadece işle sınırlı değildir. Sosyal hayatı da kapsar ve duygusal bağları zedeler.
Döngüyü kırmak için günde en az on on beş dakikalık sessiz alan oluşturmak, önceliklendirme yaparak her işin acil olmadığını kabul etmek, en az bir derin bağa düzenli vakit ayırmak ve belirli periyotlarla dijital detoks uygulamak etkili adımlardır. Asıl yalnızlık kimsenin olmaması değil, kendi iç sesini duymamaktır. Üçüncü hata, derin bağlardan kaçmak. Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisinde ait olma ve sevgi ihtiyacı temel bir basamaktır. Buna rağmen birçok insan kırılmamak için kalbinin etrafına duvarlar örer. Brown'un incinebilirlik çalışmalarının vurguladığı gibi gerçek bağ ancak risk ve açıklıkla kurulabilir. Reddedilme, anlaşılmama ya da hayal kırıklığı ihtimali korkutucu gelse de duvarsız bir ilişki olmadan yakınlık da olmaz. Günlük hayatın çoğu ilişkisi yüzeyseldir. Nezaket ifadeleri ve rutin sohbetler gerçek duygulara yaklaşmaz. Psikolojide duygusal yalnızlık, çevrede insanlar varken bile kişinin anlaşılmadığını hissetmesiyle tanımlanır. Çocuklukta yeterince görülmemek, geçmişteki ihanetler ya da bağlanma yaraları güvensiz bağlanma örüntülerine yol açar. Kişi ilerideki tüm ilişkilerini bu şemalar üzerinden kimseye güvenilmez diye okur. Derin bağlardan kaçtıkça yalnızlık artar, yalnızlık arttıkça bağ kurma cesareti azalır. Bu kısır döngü depresyon ve anksiyeteyle yakından ilişkilidir. Çözüm küçük ve güvenli adımlarla açıklık pratiği yapmaktır. Her şeyi birden açmak zorunda değilsiniz. Küçük bir duygu ya da anı bile güveni besler. Yüzlerce yüzeysel ilişki yerine bir iki tane kaliteli ilişkiye yatırım yapmak ruh sağlığı açısından çok daha koruyucudur. Gerekirse terapi ve destek gruplarıyla güvenmeyi yeniden öğrenmek mümkündür. Dördüncü hata, geçmişin gölgesinde yaşamak. Zihin geçmiş acıları sürekli çiğnediğinde ruminasyon döngüsü oluşur. Olumsuz düşünceleri tekrar tekrar zihnine getirerek bu davranıştan kendini alıkoyamayan insan travmatik anılarını bugüne taşır. Beden gerçek bir tehdit yokken de alarm verir. Çocukluk travmaları, dışlanma deneyimleri, ihanetler. Beyin bu anıları hatırladığında limbik sistem aktive olur. Kortizol artar, beden gerilir, böylece geçmiş şimdiyi rehin alır. Travmanın yalnızlaştırıcı etkisi belirgindir. Güven duygusu zedelenir. Kişi aslında bağ kurmayı istediği halde bir tür duygusal tecride girer. Bilişsel şema kuramına göre ben terk edilen biriyim, kimseye güven olmaz gibi öz inançlar kalıcı kalıplara dönüşür ve geleceği de aynı hikayeye hapseder.
Affetmek yaşananı onaylamak değil, prangayı çözmektir. Affetme temelli müdahalelerin depresyon, anksiyete ve yalnızlık skorlarını düşürdüğünü gösteren çalışmalar vardır. Bundan çıkış için uygulanabilir adımlar bu döngüyü fark etmek ve bu geçmiş, şu an değil diyebilmek. Olumlu yeni deneyimler yaratarak bellekte alternatif izler oluşturmak, yazma pratikleriyle duyguları düzenlemek ve gerektiğinde profesyonel destek almak olabilir. Geçmişin gölgesinden çıkmadıkça bugün karanlıkta kalır. Beşinci hata kendimizi anlatmamak. İnsan deneyimlerini paylaşarak iyileşir. Duygusal dışavurum araştırmaları, travmatik deneyimlerin yazı ya da konuşma yoluyla ifade edilmesinin yalnızlık ve depresyonu azalttığını göstermiştir. Duygular kelimelere döküldüğünde amigdala aktivitesi azalır, prefrontal korteksin düzenleyici rolü artar. Anlatmak biyolojik bir regülasyon yani dengeleme aracıdır. Kendini anlatmaktan kaçınmanın arkasında çoğu zaman anlaşılmama ve yargılanma korkusu yatar. Susmak kısa vadede koruyucu gibi görünse de uzun vadede yalnızlığı katlar. Çünkü insan anlatmadığında anlaşılma ihtimalini de sıfırlar. Sosyal maskeler hep güçlü, hep neşeli, hep sorumlu görünme zorunluluğu gerçek benliğin saklanmasına yol açar ve bağları yüzeyselleştirir. Paylaşmanın iyileştirici gücü hem duygusal hem sosyal düzeydedir. İnsan benzer deneyimlere sahip başkalarıyla karşılaştıkça yalnız değilim duygusu güçlenir. Çözüm için güvenli bir alan seçmek, mesela yakın bir dosttan yardım istemek, terapiye gitmek ya da günlük tutmak. Küçük adımlarla başlamak, aktif dinleyicilerle temas kurmak ve konuşamıyorsak yazmak etkili yollardır. Anlatılmayan her duygu yalnızlığın taşına dönüşür. Altıncı hata sahte bağlara tutunmaktır. Yalnızlık ağırlaştığında insan boşluğu hızla dolduracak her bağlantıya sarılabilir. Fakat samimiyetten yoksun bağlar yalancı yakınlık üretir. Kişi kalabalıkların içinde daha da yalnız hisseder. Modern ilişkilerin tek kullanımlık olarak betimlenmesi bu kırılgan yüzeyselliği anlatır. Sahte bağlara yönelten bazı dinamikler vardır. Örneğin yalnızlıktan kaçma itkisi, toplumsal baskı ve herkesin bir çevresi var yanılgısı, anlık dopamin sağlayan eğlenceli ama sığ etkileşimler ve gerçek bağın gerektirdiği incinebilirlikten korku. Sosyal medya beğeni ve küçük sohbetlerle görülüyorum hissi verse de derinlik sunmadığından duygusal yalnızlığı pekiştirebilir. Araştırmalar yüzeysel sosyal ilişkilerin psikolojik iyilik haline katkısının düşük olduğunu, aksine duygusal yalnızlık riskini artırdığını göstermiştir.
Çıkış için odak sayıda değil, nitelikte olmalıdır. Az ama gerçek bağ. Sınır koymak, tüketen ilişkilerden mesafe almak, en az bir kişiye duygusal açıdan gerçekten görünmek, dijital etkileşimleri sınırlayıp yüz yüze ilişkilere ağırlık vermek güçlü adımlardır. Gerçek bağlar emek ister. Yalnızlığın panzehiri de bu emektedir. Yedinci ve burada işleyeceğimiz son hata, kendi iç sesimizi susturmaktır. Lev Vygotsky'nin kavramsallaştırdığı iç konuşma, düşünce gelişiminde ve duygusal düzenlemede merkezi bir işleve sahiptir. Modern yaşamın gürültüsü, bitmeyen bildirimler, ekranlar, hız bu sesi bastırır. Kendi iç sesini duyamayan insan başkalarının beklentileriyle şekillenir ve kendinden uzaklaşır. En derin yalnızlık işte burada başlar. Sürekli uyarılma hali zihin ve bedende kronik stres üretir. Uykusuzluk, kaygı ve psikosomatik şikayetleri tetikler. Kişi kendi değerlerinden koptuğunda kendi hayatının yabancısı gibi hisseder. Bilinçli farkındalık temelli yaklaşımlar dikkati ana getirerek iç sesle yeniden bağ kurmayı öğretir. Meta-analizler, bilinçli farkındalık pratiklerinin yalnızlık hissini azalttığını ve öz şefkati artırdığını göstermektedir. Bu durum için uygulanabilir adımlar, her gün en az on dakika sessizlik pratiği, basit nefes ve meditasyon egzersizleri, ifade edici yazım yani günlük tutmak, doğada zaman geçirerek zihinsel gürültüyü azaltmak. En derin yalnızlık iç sesi susturmaktır. Dinlemekse özgürleşmektir. Evet, siz de yalnızlığınıza dair yaptığınız hataları yorumlarda paylaşırsanız üstüne birlikte düşünebiliriz. Kanala abone olmanız ve tabii içinizden geliyorsa beğenmeniz beni mutlu eder. Görüşmek üzere.